Aydın abi sesi açayım geliyorlar. Duydun mu?
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. beş Mart iki bin on üç günlerden salı saat on iki elli İstanbul Küçükçekmece İkitelli F S M T V ve Radyo F S M canlı yayın stüdyolarından hepinize hayırlı günler efendim. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatü. Canlı yayınımız aşiretten devlete başlıyor efendim. Ee, Rabbim razı olsun. Windows yedideki e, teknik çalışmalarımızı bitirdik. İnşallah buradan e, değerli e, programcımız, teknik danışmanımız Ayhan kardeşimize e, çok çok teşekkür ediyoruz. E, burada canlı yayında gereken sıkıntımızı e, halletti ve güzel bir yayın yapabilmenin huzuru içerisindeyiz inşallah. Tabii ki biraz geciktik. E, bu gecikme e, inşallah böyle e, devamlı olmayacak Rabbimin izniyle. E, bu sıkıntılarımız e, yavaş yavaş bitecek ve sizlere hijyenik yayın yapabilmenin huzuru içerisinde olacağız inşallah efendim. <clears throat> Bugün canlı yayınımız aşiretten devlete e, olarak başlıyor. E, ilk defa yapıyoruz bu yayını. Aşiretten devlete diye sürekli yapalım yapalım dedik ama inşallah bugün nasip oldu. otuz altı haftada Rabbimden bir mani gelmezse bu e, yayını bitireceğiz. Bugün e, birinci e, Padişahımız birinci aşiretten devlete kuran Osman Gazi'yi anlatmadan önce Ertuğrul Gazi'yi, Ertuğrul Gazi'den sonra Osman Gazi'yi anlatacağız efendim. Ee, kaynağımız çok sağlıklı bir kaynak. Yeni Asya yayınlarından Osmanlı Padişahları Ansiklopedisi'nden e, Yavuz Bahadıroğlu'muz, e, Yavuz Bahadıroğlu'nun hazırlamış olduğu e, çok güzel belgesel bir konu. Buradan işlemeye gayret edeceğiz efendim. Evet. Rabbim razı olsun, Rabbim hayırlar versin. Bu arada konuklarımızı e, canlı yayına telefonla alıyoruz. Canlı yayına katılmak isteyenleri e, telefon numaralarımızı veriyoruz efendim. sıfır iki yüz on iki dört yüz yetmiş seksen üç seksen, sıfır beş yüz otuz beş yedi yüz altmış doksan yedi seksen dokuz, e, sıfır iki yüz on iki altı yüz doksan yedi elli dokuz otuz yedi. Evet. Canlı yayınımız devam ediyor efendim. Birazdan Ertuğrul Gazi anlatmaya başlayacağız. Evet. Tabii ki her zaman olduğu gibi e, öncelikle bir aşır okuyacağız. Aşırdan sonra yine hadis-i şeriflerden e, okuyacağız ve ecdadımıza ve bütün geçmişlerimize, bütün şehitlerimize dualar edeceğiz. Daha sonra Ertuğrul Gazi'den anlatmaya başlayacağız efendim. Evet. Evet, Rabbim razı olsun, Rabbim hayırlar versin. Ee, canlı yayınımıza başlıyoruz efendim. <clears throat> Euzu billahi mineşşeytanirracim. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elem neşrah leke sadrek ve veda'na anke vizrakellezî engada zahrak ve refa'na leke zikrak fe inne ma'al üsrü yusran inne ma'al üsrü yusra fe izâ feragte fensab ve ilâ rabbike fergab. Sadakallahul azim. Sallu ala Resulina Muhammed.
Sallu ala tabibi kulubina Muhammed. Sallu ala şefii zunubina Muhammed. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala seyyidina Muhammed. İki cihan serveri Hazreti Muhammed Mustafa <clears throat> sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz bir hadis-i şeriflerinde şöyle buyuruyorlar. <clears throat> kırk hadis kartelasında Diyanet İşleri Başkanı'nın hazırlamış olduğu kırk hadisten okuyoruz efendim. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala seyyidina Muhammed. Allah'a ve ahiret gününe iman eden kimse komşusuna eziyet etmesin. Allah'a ve ahiret gününe Allah'a ve ahiret gününe iman eden misafirine ikramda bulunsun. Allah'a ve ahiret gününe iman eden kimse ya hayır söylesin veya sussun. Buhari Edep otuz bir seksen beş, Müslüm İman yetmiş dört ve yetmiş beşinci hadis-i şerifi okuduk efendim. Evet, diğer bir hadis-i şerifte iki cihan serveri sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz şöyle buyuruyorlar. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala seyyidina Muhammed. Cebrail bana komşu hakkında o kadar çok tavsiyede bulundu ki ben Allahu Teala'yı Allahu Teala komşuya, komşuyu komşuya mirasçı kılacak zannettim. Tekrar okuyorum efendim. Cebrail bana komşu hakkında o kadar çok tavsiyede bulundu ki ben Allah Teala komşuyu komşuya mirasçı kılacak zannettim. Buhari Edep yirmi sekiz. Evet. Üçüncü hadisi okuyoruz efendim. İki cihan serveri sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz şöyle buyuruyorlar bir hadis-i şeriflerinde. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala seyyidina Muhammed. Dul ve fakirlere yardım eden kimse Allah yolunda cihad eden veya gündüzleri nafile oruç tutup gecelerini nafile ibadetle geçiren kimse gibidir. Evet. Okumuş olduğumuz ayet aşırların, okumuş olduğumuz hadis-i şerifin dergâh-ı ilahinde kabulü için ve kâf ehli iman ve ehli İslam ervahı için, Allah rızası için Adem atamızdan Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz Hazretlerine kadar gelmiş geçmiş bütün Peygamber Efendimiz, Ehl-i Beyt'in, ashab halifelerin ve cümle İslam şehitlerinin bir dua da bizim için yok mu diyenlerin Allah rızası için, ümmeti Muhammed'in sıhhat ve selameti için ve bütün ecdadımızın, bütün Rabbimin dostlarının ve bütün şehitlerimizin ruhları için, Allah rızası için El Fatiha.
Evet, Rabbim razı olsun, Rabbim hayırlar versin. Aşiretten devlete giren mübarek yolun e, konularına Rabbimizin izniyle hiçbir e, şey katmadan başlıyoruz efendim. E, Rabbim bizleri şaşırtmasın. Rabbim bizleri milleti İslam'ın, e, ecdadımızın yolundan yürümeyi nasip etsin efendim diyerekten yayınımıza başlıyoruz. <clears throat> Evet. <clears throat> Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah derken işlerimize besmele ile başlayalım. İnşallah ömrümüz yeterse otuz altı tane padişahımızı burada her hafta bir bölümü olmak üzere bir padişahımızı anlatmak üzere anlatmaya gayret edeceğiz efendim. E, hatamız olursa sülfü lisan edersek e, önce Rabbimize sonra sizlerin affına sığınıyorum diyerekten e, <clears throat> yayınımıza başlıyoruz.
Devlet fikrinin babası Ertuğrul Gazi bin yüz doksan bir bin iki yüz seksen bir. Osmanlı sultanları arasında sayılmamakla birlikte Ertuğrul Gazi, Kayıhan aşiretinin Anadolu'ya yerleşmesiyle kökleşmesinde çok önemli bir rol oynamıştır. Bu bakımdan anılmaya değer. Kesin doğum tarihi bilinmiyor ama bin yüz doksan birde dünyaya geldiği genellikle kabul edilir ve bin iki yüz seksen birde Söğüt'te vefat etmiştir. Ertuğrul Gazi Osman Bey'in babasıdır. Onun babası Gündüz Alp, Gündüz Alp'ın babası ile Kaya Alp'tır. Bunlar Kayıhan aşiretinin bey, beyleridirler. Kayıhan aşireti Oğuzların Gündan kolundan gelir. Malazgirt Meydan Savaşı'nın kazanılmasından bin yetmiş bir sonra yerleşmek için akın akın Anadolu'ya gelen Türk boyları arasında Kayıhan aşireti de vardı. Kayılar önce Horasan taraflarına yerleşmiş, Moğol istilasının başlaması üzerine Harzemlilerle birlikte Harzem Harzemlilerle birlikte Moğollara karşı savaşmış. Harzem Şahı Celaleddin e, Mengurbiriti kahpece arkadan vurulup şehit edildikten sonra bin iki yüz yirmi bir Merv Mahan yoluyla Van Gölü'nün kıyısındaki Ahlat'a gelmişlerdir. F S M T V can dostunuz. F S M T V Anadolu'nun yanık sesi. F S M T V dünyaya açılan gönül pencereniz. w w w nokta radyo f s m nokta com, w w w nokta f s m t v nokta net ile yapmış olduğumuz canlı yayınımız aşiretten devlete devam ediyor efendim.